Kayıttayım.
Ben
Yani ben böyle aynı bayram yoğunluğunda değil.
Hayır, öyle yapma bak. Öyle yaparsan kızarım ha. Gayet iyi. Hadi kemiğin de kaynamış artık.
Ama burası acıyor işte hocam.
Ama o Güzel. Önder Bey 32 yaşında erkek hastamız. Biz kendisine kalp nakli ameliyatı uyguladık. Kendi Profesör Doktor Kaan Kırali hocamızın önderliğinde ekip olarak. Önder Bey aslında Bolu'da bir açık kalp ameliyatı geçiriyor. Bu açık kalp ameliyatı sonrası kendisi kalp akciğer pompası dediğimiz ameliyatta kullandığımız cihazdan ayrılamaması üzerine ECMO dediğimiz bir cihaza bağlanıyor. Ve kalbinin kasılmasının ciddi derecede düştüğü, kötü olduğu ortaya çıkıyor. Bunun üzerine bize ulaştılar Bolu'dan. Dediler ki bir kalp nakli adayı hastamız var. Hastanın kalbiyle ilgili toparlayamıyoruz şeklinde. Biz bunun üzerine ECMO'dan ayırıp ayıramadıklarını cihazdan sorduk. Orada yoğun bakımdaydı hasta. Ayıramadıklarını söylediler ve biz ECMO cihazıyla birlikte, bu mekanik destek cihazıyla birlikte hastanemize transfer edebileceklerini, burada kalp nakli açısından hastayı değerlendirebileceğimizi bildirdik oradaki hekim arkadaşlara. Hasta ambulansla ve ECMO cihazı desteğiyle bizim hastanemize yönlendirildi. Sonrasında biz hastayı değerlendirdik. Gerçekten ciddi bir kasılma kusuru, kalp yetmezliği, son dönem kalp yetmezliği tablosu gelişmişti. Ve ECMO cihazından ayrılma süreci çok mümkün değildi. Bu denemeler hem orada hem burada da yapıldı. Bunun üzerine hastanın uyanıklık durumunu da kontrol ederek, hastanın tüm tetkiklerini de güncelleyerek hastayı kalp nakli bekleme listesine, acilin acil bekleme listesine ECMO cihazı altında olduğu için bildirme kararı aldık. Sonrasında 4 gün sonra hastaya bir kalp uygun donör, uygun bağışçı sonrası bir kalp çıktı ve biz o kalbi alarak hastamıza başarılı bir şekilde kalp nakli ameliyatını gerçekleştirdik. Sağlık Bakanlığı kuralları gereği özellikle organ ve doku nakilleriyle ilgili yönetmelikler gereği kalp naklinde 3 tip bekleme listesi var. Status 1A, 1B ve 2 şeklinde. Acilin acil listesi, acil listesi ve elektif bekleme listesi şeklinde. Acilin acil listesi adı üstünde kalp nakli dışında ve saatler, günler içerisinde eğer organ nakli gerçekleşmez ise hastanın hayatını kaybedebileceği gerçeği ile yüzleşen hastalar bu acilin acil listeye alınıyorlar. Hastamızdaki ECMO dediğimiz yapay destek cihazı da acilin acil listesine alınmak için bir kriter. Hastamız da bu kriterleri karşıladığı için biz o listeye aldırdık.
Hocam, Önder Bey'in durumu çok hassas mıydı? Siz ameliyat yaparken nasıl hissettiniz?
Önder Bey'in durumu şöyle hassastı. ECMO dediğimiz destek cihazına, yapay kalp akciğer cihazı gibi düşünebilirsiniz bunu. Buna bağlıydı ve bu uzun süreli bir destek cihazı değil. Özellikle Önder Bey'in durumunda kalp yetmezliği artık ileri evreye gelmiş, kalbindeki kasılma kusuru çok ilerlemiş, bozulmuş hastalarda bu cihaz size zaman kazandırıyor. Ama bu zaman da sınırlı. Yani önünüzde bir ay ya da 2 ay gibi organ çıksın diye bekleyebileceğiniz bir süre yok. Bizim için önemli olan bir an önce organ bağışının gerçekleşip bizim bu organ naklini gerçekleştirmemizdi. Çünkü kendisinin de herhangi bir şekilde diğer organlar etkilenmemişti, bozulmamıştı. Bu cihazda geçirilen her dakika, her saat, her gün vücuda fayda sağladığı, zaman kazandırdığı kadar zarar da verebiliyor. O yüzden bizimkisi biraz zamana karşı yarıştı. Önder Bey'in de bizim de şansımız açıkçası yaver gitti. Bir açık kalp ameliyatı için bir A hastanesinde gözlerini yumuyor, uyutuluyor, anestezi altına alınıyor ve uyandığında biz ona kalp nakli yapmış oluyoruz, gerçekleşiyor ve bunun sonucunda da gayet de başarılı oluyor. Yani ECMO denen cihaz da ortadan kalkıyor. Herhangi bir yeni kalbinde, yeni organında, vücudunda herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Herhangi bir problem kalmıyor. Dolayısıyla bizim için heyecan vericiydi. Onları görmek, onun mutlu olduğunu görmek bizi daha çok mutlu ediyor.
Ben ameliyat sürecini zaten hatırlamıyorum. İlk ameliyatımı zaten Bolu İzzet Baysal Hastanesi'nde başladım. Orada ilk ameliyata yatınca da oradaki anestezi uzmanına söylemiştim, dedim ben böyle böyle korkmuyorum şu an dedim, beni uyutun dedim. Orada uyuduğumu hatırlıyorum bir tek. Bir de sonra burada uyandığımı. Sonrasında zaten bende hiçbir şey yok. Uyandığımda kalp nakli olmuştum. Şu hemşireler olsun, doktorlar olsun bana böyle böyle kalp nakli oldun diye söylediler. Ama ben narkozun etkisinde hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Şu an gayet iyiyim, sağlıklıyım. Kendime geldim. Yeniden doğmuş gibi hissediyorum kendimi. O süreci hatırlamıyorum. Ta ki kendime gelinceye kadar. Bu ne zaman oluyor?
11 Nisan'a kadar ben kendimi toparlayamadım zaten. Narkozun etkisinden çıkamadım. Sonradan gerçekleri öğrenince tabii ki mutlu oluyorum. Hatta ilk öğrendiğimde ağlamıştım bile. Çünkü kolay bir şey değildi yaşadım. Çok güzel bir duygu. Organ bağışı yapılmasını destekliyorum. Hatta önceden ilk zamanlar karşıydım. Sonradan ben bir organla hayat bulduktan sonra ikinci defa herkese öneriyorum, tavsiye ediyorum organ bağışı. Kalbi ilk zamanları zorlukları oluyor tabii ki. Zor bir süreçten geçiyoruz. İşte sevdiklerimizden, herkesten uzak geçiriyoruz. Sonra sonra tabii ki güzel bir şey olduğunu anlıyoruz.